Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhaba. Ben Emrah Çelik. Bugünkü video konumuz her zaman bahsettiğimde, her videoda bahsettiğim gibi enjektör hortum mesafesi. En büyük sıkıntımız, en büyük sorunumuz, montajda en büyük problemimiz bu. Şimdi bir araç geldi. Subaru Forester. Üzerinde çok kaliteli bir sistem var. Prins marka bir LPG takılmış ki sistem çok kaliteli ama montaj o kadar berbat ki bu videoyu çekme gereği hissettim. Çünkü bu araca yapılan montajda enjektörle manifold arasında o kadar çok mesafe var ki neredeyse kalorifer tesisatı çekmiş diyebiliriz. O kadar kötü bir montaj. Özellikle her videomda bahsediyorum. LPG'de en önemli konulardan bir tanesi enjektörle manifold arasındaki hortum mesafesinin kısa tutulması. Bu araçta göreceksiniz. Neredeyse bahçenizi sulayacak kadar hortum kullanılmış. Yani bu hortumlarla bahçenizi sularsınız, çimlerinizi sularsınız. Çok rezil bir montaj. Şimdi bu aracı biz düzelteceğiz. Aracın da sıkıntıları var. Sıkıntıların büyük bir kaynağı hortum mesafesinden kaynaklanıyor. Düzelttikten sonra güzel bir yolda AFR ayarı ve ondan sonra müşterimiz uzun süre sıkıntısız binecek. Ben her zaman söylüyorum, doğru montaj, doğru ayar ama kısa hortum mesafesi. Herkese iyi akşamlar.